Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, patatesli et sote yapacağız arkadaşlar. Çok pratik bir yemek. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ben hemen önce düdüklümün içerisine yaklaşık iki yüz elli gram kadar böyle bir e, etim var. Yağlı bir et. Nasıl et kullanırsanız size kalmış. Kuşbaşı et. Önceden doğramıştım, buzluktaydı. Şimdi çıkardım, buzlu buzlu düdüklü tencereme bırakıp ocağıma alacağım arkadaşlar. iki bardak su ilave ediyorum etimin üzerine. Haşlandıktan sonra zaten bu suyu yemek, yemekte kullanacağız. Tuzunu da ilave ediyorum. Bir ölçek ilave ettim. Tekrar sonrasında bakarız. Düdüklümüzü kapatıp hemen ocağa alacağız arkadaşlar. Etimiz pişsin. Diğer malzemelerle buluşmasını göstereyim sizlere. Etimiz haşlanırken biz şimdi e, patateslerimiz var arkadaşlar. Ne kadar ne kullandım hemen size söyleyeyim. Böyle küçük küçük e, altı tane patates soydum. Bir kuru soğanım var. E, biraz taze biberim var ve domateslerim var. Domateslerimi rendeleyerek kullanacağım buna. E, şimdi ben önce patateslerimi hemen küp küp doğrayıp biraz yağda kızartacağım. Bu şekilde küçüklüğü yeterli gelir. Patateslerimin tamamını doğradım. Şimdi kızgın yağın içinde biraz kızartıp alacağım. Soğanlarımı da şimdi iri halkalar halinde doğrayacağım arkadaşlar. Biberlerimizi de doğrayalım.
Küçük küçük de biberlerimi doğrayıp onları da ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Soğanlarım karamelize olana kadar, e, ocağa alıp kavuracağım arkadaşlar. Şimdi bunu ocağa alalım. Etlerim pişti. Düdüklüden aldım arkadaşlar. Bu kenarda kalsın. Bir bardak kadar da suyum kaldı içerisinde. Bunu da sonra üzerine ilave edeceğim. Domateslerimi şimdi alayım. Rendeleyecektim, vazgeçtim. E, kabuklarını soyarak küçük küçük doğramaya karar verdim arkadaşlar. Bu kadar domates bizlerin için yeterli. Bu şekilde bunları hemen soyup bir doğrayayım. Domateslerimi küp küp doğradım arkadaşlar. Böyle yarım yemek kaşığı kadar da salçam var. Işıktan dolayı fazla görünmüyor. Şöyle patateslerim de kızardı. Fazla kızartmayın. Böyle hafiften kızartırsanız yeterli gelecektir. Ee, şimdi kızaran soğan ve biberlerime salça ilave edip domates ekleyeceğim. Biraz daha kızarmasını bekliyorum bu arada. Hafiften biraz daha kızarsın. Soğanlarım da hala karamelize olmadı arkadaşlar. Şimdi salçamızı ilave edelim. Salçayla da biraz kavrulduktan sonra domateslerimi ilave ediyorum. İçerisine etimi de ilave ediyorum. Patatesimizi ilave ediyoruz.
Hepsi piştiği için zaten çabuk pişecek arkadaşlar. Harmanlayacağım. Bir bardak et suyum vardı. Onu da içine ilave ediyorum. Etine tuz bırakmıştık zaten. Çok az da bir tuz ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra daha karıştırmayacağım arkadaşlar. O yüzden tuzunu da kattık. Bir tek kapatırken e, kekik bırakacağız. Şimdi bir beş on dakika bu suyunu çekene kadar e, pişecek. Kapağını örtüp pişmeye bırakalım. Suyunu çekmeye başladı arkadaşlar. Hemen buna kekik ilave ediyorum biraz. Çok az. Zevkinize göre bırakabilirsiniz. Şöyle bir yarım çay kaşığı falan ben bıraktım. Çok az da bir karabiber bırakacağım. Hafiften de pul biber ilave ediyorum. Doğradığım sivri biberler acı değildi. Şöyle çok az. Bu şekilde bir daha karıştırıyorum. Yemeğimizin altını kapatıyoruz ocağa. Yemeğim pişti. Bu şekilde tane tane pirinç pilavım da arkadaşlar.
Görüntüsü gibi tadı da muhteşem oldu. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.